Selamlar dostlar. Bugün Age of History üçte yeni bir mod tanıtımıyla karşınızdayım. Bugün Napolyon'un alternatif tarihi modunu tanıtacağım sizlere. Ee, yeni gördüğüm bir mod, yine gö- göz gezdirirken e, denk geldi. Bence uğraşılmış güzel alternatif bir dünya modu. Bin sekiz yüz seksen bir yılında, aslında tam Atatürk doğduğunda bu modu çıkarmışlar. Başlangıç tarihi çok manidar. Ee, arkadaşlar modun olayı şu ki Fransa'nın, e, Napolyon'un kendi yaptığı Rusya Savaşı'nı kazandığı bir geleceği, alternatifliği e, bizlere sunuyor. E, tam olarak şöyle ki işte Fransa bu savaşı kazanır, kazansaydı alternatif dünyada neler olurdu bize gösteriyor. Öncelikle Fransa olarak bir e, oyuna girelim, size şeyleri göstereyim. Öncelikle e, bu modu yapan arkadaşımız kendisi Hollanda'yı, e, Veserya'yı ve Holstein'in Fransa'ya bağlanacağını e, düşünmüş. E, Almanya toprakları e, delik deşik. Aynı zamanda İtalya toprakları delik deşik. Roma Fransa'nın kontrolünde. Buradaki adalar Fransa'nın kontrolünde. İspanya'nın kuzeyindeki Katalonya bölgesi Fransa'nın kontrolünde. Kuzey Amerika, Kuzey Afrika'da çok büyük bir gücü var kendilerinin. Kuzey e, Afrika ve Nijerya tarafında. Bunlar tamamıyla Fransa'ya bağlı topraklar. Bu tarihte e, Hindistan, Hindistan hani bağımsız olmuş, bir kısmı bağımsız olmuş, bir kısmı İngiltere'ye bağlı, bir kısmı Fransa'ya bağlı. Bunun dışında bunun dışında arkadaşlar burada falan da her yerde toprağı var bu lavuğun yani açık ara farkla herhalde öndedir. E, Rusya hala var ama bu sayede bin sekiz yüz seksen bir yılında işte e, Türkistan Kağanlığı kurulmuş olarak gözüküyor. Güçsüzleşen e, Rusya'nın e, içerisinde. Burada bir e, Türkistan Krallığı gözüküyor. Devlet Aliye Osmanlı. E, burada tabii kendi şeyi var ve bu, bu sene içinde çok da fena değil aslında. Bu şekilde. Aa, aynı zamanda Amerika. Amerika birkaç parçaya bölünmüş olarak gözüküyor. Ee, United States of America var. Ee, Kanada yarısı bağımsız, yarısı Fransa'ya bağlı iki parça haline bölünmüş. Bunlar dışında e, burada birkaç adalara sahip. İşte buradaki neredeyse tüm adalar Fransa'nın. Böyle alternatif bir dünya arkadaşlar. Alternatif bir gelecek. E, modun indirme linkini açıklamaya koyuyorum. Napolyon'un izinden gider gitmek isterseniz eğer, e, bir şey yapmak isterseniz burada bunu devam ettirebilirsiniz. Bir sürü kukla devletiniz var. Zaten yani kaybetmeniz falan imkansız abi. Bu kadar kukla devletim bende olsa ben de kaybetmem. Güzel bir e, alternatif şey harita. Burada da pembe bir şey var lan, bu ne? E, Vilayet of Alexandra. Bu da aslında bizim e, ligimizin e, bir tane ittifak burada. Şey gibi bir şey var aslında. Madeni pana standartizasyon diyor. Ee, Doğu Roma gibi bir şey yapmışlar aslında. Aa bak bu da aslında çok iyi. Control of Damascus, e, işte Jerusalem. Aynı zamanda İskenderiye de buna bağlı. Buna hiç bakmadık. Avrupa Konfederasyonu var. Ee, İmparator, bizim imparator olduğumuz, işte buraların bağlı olduğu e, bir yer. Burada da işte, bu da şey gibi aslında, yani Kutsal Roma İmparatorluğu gibi bir şey. Konfederasyon, iki tane konfederasyon var. Bir bu konfederasyon mevcut. Bir de şu La Santinia League var. Ee, bu da birazcık şey gibi, dinsel bir şey gibi. Modun indirme linki açıklamada olacak dostlar. İndirip siz de göz gezdirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.